Çöle inen nur otuz üç. Gayelerin gayesi. Ölmeden ölmek. Gayeler gayesinin mukaddes sancağını taşıyan peygamberler peygamberi, madde planındaki gazalarıyla sonsuzluk alemine ölmüşken ölmeyenler, ruh planındaki ekber cihat ile de ölmemişken ölenleri sevk etmeye memurdurlar. Büyük, kul çapında her büyüğün yanında küçük ve hiç kalacağı büyük kurtarıcılık işte budur. İnsanı nefsi ve cemiyetiyle bir arada kurtarmak. Şimdi kurtarıcılar kurtarıcısını biraz daha yakından görür gibiyiz. Daha fazla yaklaşmayız. Yanarız. Nasıl ki Allah onun göz planındaki cemalini bile tam izhar etseydi, bakmaya takat getiremezdik. Ya iç hakikatına nazar etmek. En mahrem ve yakın görüş noktalarından peygamber anlayışı, işte sonu olmayan bu idrak vecdinden başlar. Yoksa onu bir takım kuru tazim kelimeleri içinde, bir takım yavan hesapların ve dış görünüş sınırlarının gözlüğünden boş yere hecelemeye çalışmak değil. Vecdin metoduyla bu görüş arasındaki fark birinin peşin, peşinen topyekün ve ispatsız doğrulaması, öbürünün ise ispat davasına kuru aklı konuşturması ve satıhta kalması. Bir garplı şairin gerçek hayat bu görünen değil dediği gibi gerçek hayat bu hayatın her zerresiyle ilan ve ihtar ettiği ve yanında ebedi noksanlar silsilesinden ibaret kaldığı hakiki hayat. İşte bu hayat tam ve kamil hayat, onun izlerine kavuşan ve her şeyi onun izlerinde götüren yoldur. Onun ardındaki saflar, ölmemişken ölenler ordusudur. Ve bu ordunun gazada verdiği ölüler de ölmüşken ölmeyenler. Dış gaye birincinde, iç gaye ve büyük oluşta ikincide. Ölmemişken ölenlerin kazandığı sonsuz alemde ayrıca şehitlikten gelen öyle bir mertebe var ki, başta en büyüklerin en büyüğü, bütün büyüklere Allah bu mertebeyi verdi.
Evvela hakiki ve ebedi hayatın rehberi ve her derecenin üstü Allah'ın sevgilisi bizzat şehit. Hayber'de tattığı zehirli etin yıllarca süren sinsi tesiriyle şehit. Ebu Bekir de aynı sebepten ve onunla beraber. Ömer, Osman, Ali ise doğrudan doğruya vücutlarından Allah için güneş güneş al kan yaralar açan hançerler ve kılıçlarla şehit. Bunlar evvela şahit, sonra şehit. Gayelerin gayesi yoluyla ölmeden ölmüş olmanın nimetine, Allah da fani ve baki olmanın sırrına şahit ve sonra Allah yolunda şehit. Onun içindir ki yaratılış hikmetinin getirdiği batın yolundan büyük oluşa erenler ayrıca şehitliğe de can attılar. Dava bilen ve bilmeyen, anlayan ve anlamayan için tek, hep solmayan renge, geçmeyen ana, pörsümeyen yeniye, bölünmeyen bütüne ulaşmak. Onun yolu mağara ve ötesinde yolun nasıl açıldığı ve nasıl kıvrım kıvrım uzandığını dış çizgileriyle göstermiştir. Dış planda şu veya bu işle meşgul görünen her sahabi bu yolun içindedir. Allah Resulü'nün batın hikmetiyle başlayan bu yolun son durağı yine onun hakikatidir. Bütün zahir ölçülere, şeriate sımsıkı tutulmadan o hakikate varılmaz. Ekber cihattan geçmeden araya varılmaz. Ekber cihattan geçmeden oraya varılmaz. Nefs yenilmeden oraya varılmaz. Allah sevgilisinin ahlakına bürünmeden oraya varılmaz. Bir yol göstericiye varılmadan oraya varılmaz. Yunus Emre gibi hak kapısında kırk yıl dümdüz odun taşımadan oraya varılmaz. Bu bir haldir. Laf işi değildir. Ve bu hali onun ruhaniyetine varis bir yol göstericiden başka kimse gönüllerde tutuşturamaz. O, geniş ve gelecek bütün insanlığın meydanında mutlak yol gösterici ve iç maktalarda gezindiğimiz zaman da daima dışında kaldığımız marifet, onun dışından onun içine girebilmek. Bu yüzdendir ki Allah onun dilinden emretti. Ölmeden ölünüz. Nasıl?
Bu işin usulünde yine dış planda çerçevele, çerçeveleyelim ki nefsi köreltmek, iğneli fıçıya sokmak ve öldürmek diye bir şey yoktur. Bu işin usulünde yine dış planda çerçeveleyelim ki nefsi köreltmek, iğneli fıçıya sokmak ve öldürmek diye bir şey yoktur. Sadece onu dizginlemek, yalnız şer'i haklar içinde terbiye etmek. Onun hak kisvesine bürünen oyunlarını bozmak, onu daima büyük mizana bağlı bir murakebe altında tutmak, neşesini kırmak, kibrini yıkmak, üstün ahlaka erdirmek, bütün dereceleri araştırma ve sonra ruh haliyle ulaştırmak, ruha inkılap ettirmek bu. Nefs tabirine eş bir mefhumun hiçbir lisanda ve tam manasıyla bulunmadığına dikkat edecek olursak, Peygamber lisanının belirttiği yepyeni bir hikmetle karşılaşırız. O ne? Ben de, o ne bendir, benliktir, ne zattır, şudur, budur, kalp hakikati içinde ruhun mukabil kutbunu gösteren apayrı ve bambaşka bir mevcuttur. Her insanda bu mevcut, daima gizli ve bazen aşikar bir Allah düşmanı. Allah düşmanı yola getirilmedikçe Allah'a yol açılmaz. Dava nefsi öldürmek değil, yola getirmek olduğu içindir ki İslamiyet'te ruhbaniyet mevcut değildir. Nefsin yemeğini, uykusunu, kadınını ve daha bin bir meşru zevkini kökünden kesen ve daha ona nice çileler çektiren batıl metotlarında İslamiyet'teki gerçek er, erdiriş usulüyle hiçbir benzerliği yok. Her şey ölçüye bağlı. Belli başlı itidal hadleri içinde ve mizanlı. Yoksa öbür türlü her taraftan gene nefs tecelli edecektir. O daima üste çıkan bir canavar. Allah'ın nefs bahsinde velisine ettiği ihtar hatırlayalım. Onu içine al. Biz seni onunla seviyoruz. Allah'a nefssiz değil, teslim olmuş ve İslam'a gelmiş nefsle gidilecektir. Tekrar edelim ki bu davaların davasında ana prensiplerden, dış plan hakikatlerinden fazla bir şey söyleyebilmiş değiliz. Biz kapıyı ve kapının üstündeki başlıca formül yaftalarını gösteriyoruz. İçeriye girmeden ve zehirle pişmiş aşın başına oturmadan bilgi aramayın. Erenlerin tabiriyle tatmadan bilmez, tatmayan da bilmez.
İşte kurtarıcılar kurtarıcısının insanlığa açtığı büyük kurtuluş kapısı. Şeriat sarayının içindeki has oda kapısı. Sarayın dış çizgilerle tam bir uygunluk ve bağlantı halindeki bu odaya girebilen hakikati bulur. Avizeyi ebediyet olan has oda, avizesi ebediyet olan has oda. Başta ve sonda, dış onun, iç onun, yol onun, menzil onun. Sahabi, bir an gören yahut görülen. Sahabi, onu Müslüman olarak, Resullüğüne inanmış bulunarak bir kere gören yahut onun tarafından bir kere görülen. Tabir sohbetten geliyor. Onunla sohbet eden, onu bir kere gören. İsterse tek saniyecik olsun, bir kere onun nurunu yüzüne bakmış olan, isterse bir an sürmüş olsun. Ne zamanın kıymeti var ne mekanın, isterse tek lahza ve göz planının en uzak haddi içinde görsün. Sohbet sahabilik vasfının galip şartı ve mutlak değil, nazarın sohbeti yeter. Ve onun tarafından bir kere görülen, isterse görülen görmemiş olsun. Uykuda dalgın, başka bir işle meşgul, habersiz ve bilgisiz olsun. Tek onun nazarı kendisine değmiş bulunsun. Ama bu şartların hepsinde sahabi olacak insanın Müslümanlığı şart. Kafir olarak görür de Allah Resulü'nün vefatından sonra İslam'a gelirse sahabi değil. Müslüman iken gördükten sonra dininden çıkan hiç değil. Sahabiliğinden sonra dininden çıkıp tekrar dinine gelen gene kaybettiğini bulur. Hasılı yeni doğmuş Müslüman çocuğundan iki gözü kör ihtiyara kadar kalbinde şehadet kelimesi yatan herkes onu bir an görmek veya onun tarafından bir an görülmekle sahabidir. O nura göre, o nura göre bir bed, bedahet şivesiyle kavruyoruz ki, sahabi kendi nefsine göre değil, o nuru görmüş ve ondan bir zerre kapmış olmaya göre kıymetleniyor. Bu kıymet nebilerden sonra bir atlayışta insanoğlunun en üstünü olmak değeri. Ölçü, velinin en büyüğü, sahabenin en küçüğü olan Vahşi'nin ayak tozu bile değildir.
Bu ölçü altın silsile büyüklerinin, şimdi onu gören Müslümanın bir atlayışta nereye çıktığı keyfiyetinden onun ne olduğunu düşünmeye geçiniz. Onu bir kere gören çoban, en varılmaz mana stratosferine çıkmış veliden üstün oluyor. Hep o nura göre hesap. Veysel Karani, Üveys el-Karani, halk dilinde Veysel Karani, Allah'ın sevgilisi zamanında Yemen illerinde Müslüman olduktan sonra Ekber cihadını rehbersiz ve mürşitsiz geçiren, doğrudan doğruya Allah'ın terbiyesiyle en büyük mertebeyi bulan ve eren Üveys Hazretleri onu göremedi. Zira annesi gitmesine izin vermedi. O da anneye öf demeyi bile yasak eden İslam ahlakının en tabi icabı. Annesini kıramadı. Hicaz'a gidemedi. Allah sevgilisinin erdirici huzuruna çıkamadı. Onu göremedi. Ve onun getirdiği ahlaka riayetten en büyük dereceye rağmen kainat çapında ayrı bir nailiyetten, bu nailiyetin derecesinden mahrum kaldı. Üveys, Allah'ın sevgilisi. Allah'a kavuştuktan sonra ancak sahabileri görebildi ve ancak görevleri görenlerden olabildi. Ancak görenleri görenlerden olabildi. Halbuki o, peygamberler peygamberinin devrinde velilikte kutup derecesine ulaşmıştı. Böyleyken sahabi olamadığı için varışların en yükseği içinde en küçük sahabinin ayak tozuna bile varamadı. Allah'ın vasıtasız ve kılavuzsuz doğrudan doğruya terbiye ettiği velilere bu bakımdan Üveys'i mizaçlı derler. Uzaktan Üveys'in halini takip eden, Üveys'i ümmetimin içinde dostum diye anan ve ebediyet alemine göç etmelerine yakın Üveys'e hırkasını vasiyet eden Allah'ın sevgilisi. O, her şeye malik olanın yine kendisini görenin derecesine malik olama, olmadığı o, düşünün onu. Dört sahabi. Sahabilerinde kendi aralarında dereceleri var. Başta nebilerden sonra yeryüzünden en büyük insan Ebu Bekir. Allah'ın sevgilisine bağlılığını Kur'an'la naslandırdığı Ebu Bekir. Allah sevgilisinin nebilerden sonra en hayırlısı. Kendisine sevgi ve teşekkür bütün ümmetime vacip. Benim mağarada ve Kevser havuzunda arkadaşımsın. Cehennem ateşinden kurtulmuş insanı görmek isteyen Ebu Bekir'in yüzüne baksın. Sen Allah'ın ateşinden, ateşten azat edilmiş kulusun. Onun yardımı kadar kimsenin yardımı bana menfaat vermedi.
Cebrail bana gelip dedi ki, Allah Ebu Bekir ile istişare etmeni emrediyor. İçinde kendisinin bulunduğu kavme ondan başkasını iman edinmek layık olmaz buyurduğu ve nihayet peygamberler peygamberinin ifadesiyle peygamberler müstesna her gün doğup batan güneşin hiçbir defa daha üstün bir baş üzerine ışığını saçmadığı Ebu Bekir. Allah Resulü'nün yolunda son meteliğine ve son damla gözyaşına kadar maddi ve manevi bütün varlığını talaş talaş yontup nefsine hiçbir şey bırakmayan Ebu Bekir. Saadet ve teslimiyetin münteha noktası, rikkat ve merhametin mesafe mefhumunu aşan ufku Ebu Bekir. Bir arada gönül ve kafa idrakinin erişilmez kutbu ve şu ölçünün elmas tıraşı Ebu Bekir. İdrakın aczini idrak, idrakın ta kendisidir. Uçsuz bucaksız, <clears throat> uçsuz sadakat, sonsuz merhamet ve dipsiz esrar anlayışıyla farikalanan Ebu Bekir. Arkasından Ömer geliyor. Onda da farika, adalet ve celadet. Dini bütün nefsani vehimlerinin üstünde en saf çizgileriyle kavrayan, ebedi kanunları en keskin celadetle koruyan, nefsine en küçük kıpırdama hakkını vermeyen, halifeliğinde Dicle kenarında çobansız kalmış oğlağın hesabına kadar düşünen, muhtaçlara sırtında zahire taşıyan, Kisraların İncil kürkünü ayakları altına çiğneyip yağmalı, Kisraların İncil'i kürkünü ayakları altında çiğneyip yamalı gömlekle gezen, kendisini yaralayanın bir Müslüman olmadığını öğrenince Allah'a hamd eden, ruhunu teslim ederken de rahmete nail olabilmek için yastığının çekilmesini ve başının nuru yere bırakılmasını isteyen Ömer. Allah'ın adaleti için öz oğlunu kırbaç altına eriten, gök kubbe çapında kurduğu adalet kubbesinde yankıları gök kubbe durdukça devam edecek olan Ömer, birden kulağına çarpan bir ayetin hasretiyle, haşretiyle yere düşüp bir ay hasta yatan Ömer, iyi ve doğruyla beraber ileriyi en kesin temyiz eden, bu yüzden ayırt edici Faruk lakabını alan ve Allah Resulü'nün şeytan Ömer'den korkar teşhisine ve benden sonra Ömer ne taraftaysa halk oradadır takdirine eren Ömer.
Nice ayırt edişleri Kur'an hükümleriyle gerçekleşen, dinin zahirini en parlak temsil eden, gelmiş ve gelecek bütün insanlığa mefkurevi devlet reisinin mefkurevi şartlarını misalleştiren Ömer. O da bütün sahabiler arasında ikinci. Üçüncüsü Osman. İlim, haya ve ahlak tecellisinden son merhale. Ümmetim içinde haya bakımından en ilerisi Affanoğlu Osman'dır. Allah bana kızlarım Rukiye ve Ümmü Kelsüm'ü Osman'a vermemi vahyetti. Biz Osman'ı babamız İbrahim peygambere benzetiyoruz. Lut peygamberden sonra Allah için zevcesiyle hicret edenlerin ilki Osman'dır. Osman dünyaya ve ötelerde dostumdur. Dördüncüsü Ali. Büyük akıl, hikmet ve şecaatte tek. Peygamber evinin emanetçisi, Nur neslinin yürütücüsü Ali. Her şey ona karşı huşu içinde ve her şey onunla kaim. Yahut her şey ona karşı yok ve her şey onunla var. Ali'den gelen bu hikmet, yalnız bu hikmet, fezayı doldurmaya yeter. Allah'ın Resulü buyurdular. Ben hikmet eviyim, Ali de onun kapısı. Ben ilim bekçisiyim, Ali de onun kapısı. İlim isteyen kapıya gelsin. Ali'ye nazar etmek ibadettir. Ali'nin benimle alakası bedenimle başım arasındaki ilgi gibidir. Şimdi dördünün birden farikalarını toplayalım. Sadakat, rikkat, rahmet, esrar anlayışı. Celadet, adalet, heybet ve bütün batın incelikleriyle bir arada zahire nüfus. Nüfuz. Yumuşaklık, haya, edep ve ismet. Büyük akıl, hikmet, şecaat ve ulviyet. Biri derinlikte, biri genişlikte, öbürü gizlilikte ve daha öbürü erginlikte ve her biri bunlardan her birinde peygamber emanetinin çatısını taşıyan dört büyük sütun. Geriye insan ve mana diye bir şey kalıyor mu? Bunların kurduğu esrarlı bir dört köşedir ki bu dört köşenin her çizgisi üzerinde her biri kendi mizacına göre ondan, o nurdan renk veren birer pencere. Yani yine onlar yok, o var. Onsuz bunlar şu bildiklerimiz mi olurdu? Ebubekir, Ömer, Osman ve Ali onun nurun etrafında Dört cepheli bir fenerdir ki kendi öz renkleri üstün yaratılışları içinden yine onu ifade, ifadeye memur. Mücerret insanı bütün kemalleriyle tamamlayan dört büyük örnek kainatın yüzü suyu hürmetine yarattığı Allah sevgilisine sadece onun nur püskürtülerini en yakından toplayıcı ve şahsi mizaçlarına göre ışıldatıcı ve böylece kamil insanı belirtici aynalar. Bu dördünde insan tamamlanıyor. Çünkü insan bu dördüne nur veren onda tamamlanmıştır.